Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu videodaki ele alacağımız konu Origins of Human Languages. Evet, insan dillerinin kökeni, bu kökenle ilgili teoriler. Arkadaşlar biraz karışık bir konu gibi görünebilir. Nedeni de şudur. Farklı kaynaklarda bir farklı kaynaklarda teori olarak adlandırılan bir şey, bir diğerinde approach, yaklaşım olarak, bir diğerinde e, hypothesis olarak adlandırılabiliyor ve bu yüzden de böyle bir e, sınıflandırmada karmaşıklık ortaya çıkabiliyor. Fakat e, birazdan e, ekranda da göreceğiniz tablo üzerinden anlattığımızda, başlıklandırmayı bu şekilde yaptığımızda karışıklık da ortadan kalkacaktır. Sınav açısından da çok daha rahat e, bilgilere ulaşabilir e, ve e, sınavdaki soruları rahatlıkla çözebilir hale geleceksinizdir diye düşünüyorum. Peki, hadi o zaman başlayalım. Dillerin kökeniyle ilgili ne tür teoriler geliştirilmiş e, ve bu teoriler neleri savunmuşlar? İlk olarak Divine Source. Evet, e, Divine Source dillerin kökeninin yaratıcı Tanrı tarafından e, yaratıcıya ve Tanrı'ya ait olduğunu söyler. Ve kısaca diller için şu ifadede bulunur. Languages are God-given gifts. Evet, Tanrı tarafından, yaratıcı tarafından bahşedilmiş e, yetenektir ifadesinde bulunur. Divine Source dediğimizde bunu anlayacağız. Evet, sorularda da bildiğiniz gibi e, ilahi ve benzer kelimeleri İngilizcelerini gördüğünüzde çok rahatlıkla gidebilirsiniz, işaretleyebilirsiniz. Peki, daha farklı teorilere geçersek. Evet, Natural Sound Source diye bir e, kaynağı burada gören bir e, bakış açımız var. Onun altındaki başlıkları tek tek inceleyelim. Natural Sound Source dediğimizde onomatopoeik bir yaklaşımdan ya da onomatopoeik bir e, kelimeler ya da dil e, yaklaşımından bahsediyor olacağız. Peki, Natural Sound Source'un başlığı altında e, sıralanabilecek hypothes- hypothesis'lar acaba nelerdir? Şöyle kısaca bir bakalım. Peki, öncelikle Bow-Wow Hypothesis. Bow-Wow Hypothesis, ilk dillerin insanların hayvanların seslerini taklit etmesiyle ortaya çıktığını ifade eder. Peki, insanlar hayvanların seslerini taklit etmiştir ve buradan da diller türemiştir der Bow-Wow Hypothesis. Peki, aklımızda kolay kalması açısından hemen kodlayalım. Bow-Wow'un Bow-Wow sesini, telaffuzu köpeğin havlamasıyla eşleştirebilirsiniz kafanızda. Evet, hav hav, bow wow.
Ve buradan hayvanlarla ilgili olduğunu, hayvanların seslerinin taklit edilmesiyle ilgili olduğu sonucuna varabilirsiniz. Kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. Dolayısıyla sorularda da eğer bir animal kelimesi geçiyorsa Bow Wow Hypothesis'a yönelebilirsiniz. Dediğim gibi Bow Wow hayvanların seslerinin taklit edildiğini ifade eder. Dillerin kökeninin bu olduğunu söyler. Peki bir sonraki Natural Sound Source başlığı altında ele alacağımız diğer hypothesis, diğer hipotez Ding Dong Hypothesis'tir. Ding Dong Hypothesis ise şunu söyler. İnsanlar çevrelerindeki doğadaki sesleri taklit ederek ilk dili oluşturmuşlardır der, bunu ifade eder. Aslında burada tam da onomatopeik e, kelimelerden bahsediyoruz. Yani e, Türkçeden gidersek şırıl şırıl e, gibi kelimeler doğada duyduğumuz seslerin taklit edilmesiyle oluşmuştur. Ve dolayısıyla dillerin kökeninin de bu olduğunu söyler Ding Dong Hypothesis. Ding Dong Hypothesis'i sorularda doğru seçenek olarak e, görmek için soru kökeninde şu tür kelimelerle karşılaşmamız gerekir. Environment, evet, imitation of the environment sounds gibi bir ifadeyle karşılaşırsak ya da o ifadenin içerisindeki kelimelerle biz Ding Dong'a gidebiliriz. Bu arada Ding Dong Hypothesis'i aklımızda tutmak için şöyle bir kodlamada bulunabiliriz. Şöyle bir öykülendirme yapabiliriz. Ding dong sesiyle kapı sesini kafanızda eşleştirebilirsiniz. Dolayısıyla ding dong kapının zili sesiyle eşleştirdiğinizde çevredeki seslerin taklit edildiği ve dilin kökeninin bu olduğu sonucuna varabilirsiniz. Kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. Natural Sound Source yaklaşımı altında ele alacağımız bir diğer başlık Poo-Poo Hypothesis'tir. Evet, Poo-Poo Hypothesis ise insanların duygusal tepkilerinin sonucunda çıkan seslerin dillerin kökeninde olduğunu ifade eder. Poo-Poo Hypothesis'e göre ilk insanlar sinirlendir, sinirlendiklerinde çıkan, sinirlendiklerinde belirli sesler çıkarmışlardır ve bu sesler belirli anlamlara gelmiştir. Ya da korktuklarında belirli sesler çıkarmış olabilirler ve bu sesler, bu seslerde belirli anlamlara gelmiş olabilir der. Yani dilin kökeninde duygusal reaksiyon olarak çıkardığımız sesler vardır der Poo-Poo Hypothesis. Evet, Poo-Poo Hypothesis'ı da hemen kafamızda rahatça hatırlamak için kodlayalım. Poo-Poo'yu e, tükürme sesiyle eşleştirebilirsiniz. Puh senin suratına da olduğu gibi. Böylece sinirlendiğinizde çıkardığınız seslerle eşleştirip kafanızda kodlayıp kolaylıkla aklınızda tutmayı başarabilirsiniz. Biliyorsunuz birçok konumuz var, birçok başlığımız var. Hepsini ezbere akılda tutmak zor olabiliyor. Bu tür kodlamalar, bazen öykülendirmeler, hikayeleştirmeler kavramları ve konuları aklınızda tutmak için size yardımcı olacaktır. Peki, devam edelim.
Evet, Natural Sound Source başlığı altında ele alacağımız dillerin kökeniyle ilgili teoriler ve hipotezler bu kadar. Bir diğerine geçersek Social Interaction Source diye ifade edeceğimiz bir başka teoriyle ya da yaklaşımla karşı karşıyayız. Social Interaction Source adından da anlaşılacağı gibi sosyal etkileşimin dillerin kökeninde olduğunu söyler. Dillerin sosyal etkileşim sonucu ortaya çıktığını ifade eder. Peki, Social Interaction Source başlığı altında göreceğimiz hypothesis ise Yo-He-Ho Hypothesis'tir. Yo-He-Ho Hypothesis şunu söyler. Ee, ilk insanlar ağır fiziksel işler yapmak zorundaydılar. Ve bu ağır fiziksel işleri kolektif biçimde, toplu biçimde yapmak zorundaydılar. Örneğin mağaranın önüne bir taş, bir kaya düşüp kapıyı kapatabilirdi. Örneğin ev yapmak için yeni e, şeyler inşa, yapılar inşa etmek için büyük kalasların, büyük odunların taşınması gerekebilirdi. Bunlar hepsi toplu olarak yapılması gereken işler. Ve bu toplu yapılan işlerde insanların o ağır fiziksel e, çaba esnasında çıkardıkları seslerin ve birbirleriyle iletişim için çıkardıkları seslerin dillerin kökeninde olduğunu söyler kısaca e, Yo-He-Ho hipotezi. Peki Yo-He-Ho hipotezini aklımızda tutmak için hemen bir kısaca, hemen bir kodlama yaparsak ya da bir hikayeleştirme yaparsak aklınızda bir kayayı hep birlikte itmeye çalışan bir insan topluluğunu düşünün ve bunların hepsinin hep bir ağızdan yo he ho diye bağırdığını düşünün arkadaşlar. Bu şekilde Social Interaction Source'da ifade edilen, e, dilin kökenine dair ifade edilen kavramı aklınızda tutmanız daha kolay olacaktır. Bu resim aklınızdaysa yo he ho diyen ve böylece kayayı itmeye çalışan bir grup insan Social Interaction Source'u kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. Evet, yani sorular açısından düşünürsek arkadaşlar, soru kökeninde physical endeavor gibi bir kelime varsa ki dediğimiz gibi insanların ağır fiziksel ağır fiziksel çabalarını toplu olarak gerçekleştirmeleriyle ilgili bir durumdur. Aklımıza Yo-He-Ho Hypothesis gelebilir. Peki, devam edelim. Bir diğer arkadaşlar yaklaşım Natural Evolution Hypothesis. Natural Evolution Hypothesis'ı biz arkadaşlar Physical Adaptation Source başlığı altında inceliyoruz. Evet, fiziksel bir adaptasyon sonucunda e, dillerin geliştiğini ifade ediyor bu yaklaşım. Dediğimiz gibi hypothesis olarak, alt başlık olarak biz Natural Evolution Hypothesis'i alabiliriz. Peki ne diyor? Şunu söylüyor. Ee, insanların zaman içerisinde evrimle e, konuşma organlarının dili üretecek biçime geldiği ya da dili üretecek e, duruma geldiğini söylüyor ve dilin kökeninde bu olduğunu, yani o evrim sürecinde dili üretebilecek seviyeye gelmenin sonucunda dilin ortaya çıkmış olduğunu söylüyor Natural Evolution Hypothesis. Yani gırtlağımız, ses tellerimiz, Phonetics'te başlığı altında göreceğimiz gibi işte o tüm articulator'larımız, yani speech organlarımız dili üretebilecek şekilde evrimleşene kadar dil yoktu. Ondan sonra dil ortaya çıktı diyor. Peki. Bir diğer arkadaşlar yaklaşım dillerin kökeniyle ilgili e, Tool Making Source diye adlandıracağımız yaklaşım. Tool Making Source başlığı altında biz Tata Hypothesis'ini ele alabiliriz. Tata Hypothesis'in aslında çok ilginç görüşleri var. Ee, bir iki tanesini bir e, burada ele alıp en genelini söyleyebiliriz. Birincisi Tata Hypothesis şunu söylüyor. Diller dilin elleri taklit etmesiyle ortaya çıkmıştır. İlginç bir yaklaşım. Hemen ne, de, ne demek istediğini kısaca anlatmaya çalışayım. Şöyle düşünün. Elinize bir makas aldınız. Bir şeyleri kesiyorsunuz ve sonuçta bir şeyler yapmak istiyorsunuz ki atalarımızın yaptığı da aşağı yukarı buydu. Makasla değil ama taşla bir şeylere şekil vermek istiyorlardı ya da elleriyle bir şeyler yapıyorlardı. Bir şeyler üretmek zorundaydılar. Ve onu yaparken Tata Hypothesis'ına göre ağızları da eli taklit etmeye başladı. Dilleri de eli taklit etmeye başladı. Ee, kısaca şöyle düşünebilirsiniz. Makasla bir şeyi keserken ağzınızda yamulur değil mi? İşte onun gibi düşünebilirsiniz. Tata Hypothesis bunu diyor. Ellerini taklit ettiği için ağız, dil ortaya çıkmıştır diyor. Tata Hypothesis'in bir diğer iddiası ise şu. İnsanlar elleriyle alet edevat yaptılar. Ee, yeni şeyler ürettiler. Bu bir analitik süreçti. Ve bu analitik süreç içerisinde dili geliştirdiler. Çünkü dilin kendisi de analitik bir araçtır diyorlar. Bir diğer görüş bu şekilde özetlenebilir. Tata Hypothesis'in öne sürdüğü. Ve en son olarak arkadaşlar dillerin kökeniyle ilgili genetic source dediğimiz, yani innatism e, yaklaşımı. Biliyorsunuz Chomsky bir ön, daha önceki videolarda ele aldık kavramlarını. Bu yaklaşım ise şunu söylüyor: genetic source ya da innatism, doğuştancılık. Şunu söylüyor: insanlar dili öğrenebilecek, üretebilecek bir kapasiteyle dünyaya gelirler zaten ve bu kapasite üzerinden dil üretilmiştir ve ortaya çıkmıştır derler. Yani dili üretecek genetik kapasite zaten insanoğlunda, diğer canlılarda olmadı, olmayan bir biçimde insanoğlunda vardı derler.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda da dillerin kökeniyle ilgili teorileri, hipotezleri ele aldık ve inceledik. Bir sonraki videoya artık geçebiliriz. Haydi geçelim.